İyi akşamlar. KORDS'a günlük grafik ee, çok oldu. Yani burada da dokuz Aralık'ta galiba bir videosunu yapmıştım. Bir kontrol edeyim ben. Evet, dokuz Aralık'ta. Yani bir kontrol etmişim de aklımda kalmadı. Ee, videosunu yapmışım. Şurada e, otuz yedi kapanışındaymışız. Ee, orada otuz sekiz, otuz dokuz lirayı otuz sekiz seksenin bir direnç olarak almıştım. otuz sekiz sekseni. E, tabii kırılmış o direnç, iyi olmuş. Aslında biraz daha aşağıda otuz sekiz yirmi civarlarında dirençle karşılaşmışız burada. kırk iki elli sekiz e, yine bir üstte, en üstte bir direnç çizdim. Ya üstünde çizmiş miyim hiç? elli varmış üstünde. Tabii doların çözülmesiyle kırk iki elli sekiz oradan sert bir şekilde yirmi altı seksendeki dirence kadar. E, bu da tabii kısa vade böyle bir hareket alım fırsattır, onu söyleyeyim yani. Ne zaman karşılaşsanız şartlara bakmadan tepki için senet alınır böyle zamanlarda. Yani o riske girilir. Bir şey bu kadar kısa zamanda değer kaybederse çoğunlukla mutlaka bir alım tepkisi. Oradan tabii gelmiş yani yirmi altı seksenden. Ee, daha sonra Ocak ayında değil mi? Harika bir kar otuz sekize geri. İşte yani böyle bir şey teknik analiz. Şurada çiziyorsunuz oluyor. Burada da aynısı gerçekleşiyor. Oradan tekrar satış fırsatı. Şimdi geldiği alan tabii bir destek attı. Ee, yani baktığınız zaman elli ortalamanın etrafında otuz dört otuzda elli ortalama. Ee, otuz dört e, takip edilebilir. otuz dört bir destek attı neticede. otuz dördün altına doğru gidiyorsa artık zaten hani boynunu bükmüş, e, çok iyi bir sinyal değil. Yani elli ortalamanın altına kadar neredeyse sarkması, e, sekizin yirminin altına girmesi normalde yani sıkıntılı bir harekettir. E, otuz dört yeni haftada takip edilir. Artık kırılmaya başlarsa otuz dört, otuz dört, otuz bir altmış dört, otuz bir altmış diyelim o kısma ya da otuz bir buçuk diyelim. Akılda kalıcı olsun. otuz bir buçuk liraya doğru bir hareket arkasından e, ihtimal dahilinde. Yani e, bu bir tabi düşen akım oluyor kısa vadede. E, ona göre de tabi bir strateji güdülebilir. Tabi otuz bir buçuk kopuyorsa e, bakacağımız alan burada belli. Alımların geldiği, tepkilerin geldiği alan yirmi yedi yirmi sekiz e, civarlarında olmuş daha önce. Yine e, kalkarız oralara hesaplamaya başlarız. Yani bu alan kırıldıktan sonra. Şöyle bir trend takibi yapılabilir, onu da söyleyeyim. Yani alırsınız, e, birleştirirsiniz iki tepeye. Bu aslında düşen bir trend. Teknik olarak burada iki e, tepeyi birleştiriyorsanız aşağı yönlü teknik olarak e, bir düşüş trendi çizmişsiniz anlamına gelir. Çizilmiş anlamına gelir. E, bu o açıdan tabii bir düşüş trendinde içinde ne zamana kadar? E, burada tabii otuz yedi buçuklar otuz sekizler kırılana kadar bu trendin içinde olduğu varsayılabilir. Bu da bir E, doğru bir teknik yöntemidir. Onu söyleyeyim. E, ben bugün pek çok senette bu düşen trendi çizmedim. E, ama burada tabii çok fazla bir geliş gidiş var. E, onun için burada çizmek istedim. Yani böyle de takip edebilirsiniz. Ne zaman kırmızı kırılırsa o zaman bunu olumlu bir sinyal olarak da teknik analize göre kabul edebilirsiniz. Ama bakın teknik analize göre bunu böyle kabul etmeniz e, işte efendim şu kırmızıyı kırar da arşa çıkar fiyat, öyle bir şey anlamına da gelmiyor. Onu da uyarayım. Tabii dirençler üstünde takip edilmeye devam edilir. kırk sekiz R S I yani çok e, sevimli bir alan değil. Yani R S I sevimli gözükmüyor bu haliyle. elli dört kendi ortalaması, ağzı oldukça açık. Düşüş momentumu bir miktar kuvvetli diyor. E, M A C D'ye baktığınız zaman o da tabii bugün bir sat kesmiş. Bu, bu kadar aşağı yönlü hareketten sonra bir sat kesişimi gerçekleştirmiş. Söylenebilecekler e, Korsa için zannediyorum bu kadar. Şu kırmızı kalsın, onu kaldırmayayım. Herkese iyi akşamlar.